Musa yiğitlik çağına erip olgunlaşınca biz ona hikmet ve ilim verdik. Biz iyilik edenleri işte böyle mükafatlandırırız. Musa bir gün halkın habersiz olduğu bir sırada şehre girdi. İki adamı birbiriyle kavga eder vaziyette gördü. Onlardan biri kendi kavminden, öbürü ise düşman tarafından idi. Hemşehrisi düşman olana karşı ondan yardım istedi. Musa da bir yumruk atıp onu öldürdü. Arkasından bu dedi şeytanın işindendir, kötü bir iştir. O gerçekten saptırıcı açık bir düşmandır. Ya Rabbi, ben kendime yazık ettim, affeyle beni dedi. Allah da onu affetti. Çünkü o affı ve merhameti bol olandır. Ya Rabbi dedi, bana lütfettiğin bu nimetler hakkı için artık suçlulara asla arka çıkmam. Sabaha kadar endişe içinde etrafı kontrol ederek geceyi geçirdi. Sabahleyin bir de baktı ki dün kendisinden yardım isteyen soydaşı yine Musa'yı imdadına çağırıyor. Musa ona belli ki sen azgının tekisin dedi. Bununla beraber Musa hem kendisinin hem de soydaşının hasmı olan adamı tutup onları ayırmak isterken soydaşı kendisini yakalayacağını sanarak ne o Musa dedi, dün bir adam öldürdüğün yetmemiş gibi bugün de beni mi öldürmek istiyorsun? Senin tek isteğin ülkede bir zorba olmaktır. Asla ıslah etmek, ara bulmak istemiyorsun. Derken şehrin öte başından bir adam koşarak geldi ve dedi ki, ne yapıyorsun Musa? Yetkililer idam istemi ile senin hakkında karar vermek üzere toplantı halindeler. Beni dinlersen derhal şehri terk et. Ben hakikaten senin iyiliğini isteyen biriyim. Hemen oradan ayrılıp hep etrafını kontrol ederek endişe içinde şehirden çıktı ve şu zalimler güruhunun elinden beni halas eyle ya Rabbi diye yalvardı.